Rezilliğini göstermek.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok üzüldüm gerçekten. Çok büyük hasar var sizde.
Çok büyük hasar yani İzmir'in, bir de çekilir misiniz? Şuraya bakar mısınız? İzmir'in haline bakın yani. Altyapının haline bakın. Rezilliğimize bakın esnaf olarak. Böyle bir rezillik yok yani.
Aynen öyle.
Derenin patlamasıyla bu iş bu hale geldi.
Derenin patlamasıyla mı sonuç?
Evet, Poligon'un deresinin patlaması, bütün pis suyun hepsini buraya akması oldu. Yani belediyenin bu konuda hiçbir önlem almıyor. Ne geçmiş dönemdeki olan belediyeler, ne şimdiki olan belediyeler. Hiçbir önlem almadılar. Dün Soyer Bey geliyor. Soyer Bey kendisine iletiyoruz. Diyoruz ki bir kere aklı selim bir düşünüp de ya deyin ki kardeşim biz bu işi yapamadık, yapamıyoruz. Yapamıyorsanız o zaman bırakın yurt dışından mühendisler gelsin ve bu işleri yapsınlar. Yani deseler alnlarını öpeceğim. Ama diyen yok. Çünkü bunlar amaçları hep buraya gelip kendilerine şov yapıp yani biz bu işi yaptık, ettik işte gördünüz diye gibi hareketler yani. Bizim de hani bunlar kanacak şeyimiz yok yani. Biz bunları kanmayız.
Sigorta var mıydı efendim?
Sigorta yok beyefendi.
Yok. Peki mekanı kendi imkanlarınızla mı temizlediniz belediye?
Evet, kendi. Belediye geliyor şu an yapıyor temizliğini ama taşımasını, pisliklerini hepsi kendi imkanlarımızla yapıyor.
Kendi imkanlarınızla.
Evet.
Büyük geçmiş olsun ya.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Vallahi çok üzüldüm gerçekten.
Sağ olun.
Ben hiç bu kadar olabileceğini tahmin etmiyordum.
Çok baksana ya. Bak çekebilirsin, bak camların kırılması, her şeyin yani.
Çekiyorum zaten. Camlar falan o suyun basıncıyla patladı.
Hep suyun basıncıyla patladı yani. Yani bunu belediye yani bir kere kendisi şöyle bir desin ya ben yapamadım, edemedim yıllardır bu işi. Yani bunu diyen yok hiçbir belediye.
Bu kaçıncı? Bu geçmiş yıllarda bir daha olmuştu böyle.
Tabii ki 20 sene önce yine oldu. Bu şimdi yine bu derelerin hepsi, kaç tane dere var İzmir'de? Tek Poligon deresi değil. Ama bize yakın olduğu için orası buraya geldi yani bu suyun. Bir de üstüne de geliyorlar, duvarlar patlıyor, duvarlar onarım yapılıyor. Ya duvar onarım olur mu? Ben inşaat müteahhidim yani, bu duvar böyle olur mu? Onarım olmaz, yıkılır, sıfırdan yeniden yapılır. Ama yok. Belediye yapar mı bunu? Çünkü hep kendi yandaşları para kazandırmak. Bu işler böyledir yani. Yani ayıp yani ya. Olan vatandaşı oluyor burada. Kimseye değil yani. Ama bunu da devlet de göz önüne alması lazım. Bunu da söyleyeyim yani.
Ne kadar hasarınız var efendim?
Şu an bizim 80 ile 100 bin lira hasarımız var. Elektrik şeyli aksamlarımız hepsi. Artı bir de bizim arabamız gitti. Arabamızda yani 20 bin lira hasarımız var. Pert oldu yani.
Pert oldu abi.
Tabii ki pert oldu. Şu an sanayide yapılıyor. Ona da kimse elleyemiyor. Belediyeleri görüyoruz. Diyoruz ki biz diyor karşılamayız diyorlar. Neden? Ortak alanmış. Tamam ortak alansa o zaman ben soru soruyorum. Şu sahildeki olan otopark nedir? Kim yaptı oraya? Belediye yaptı.
Oradan para alıyor.
Para alıyor. Oradaki arabaların zararlarını onları da ödemiyoruz. Nasıl ödemiyorsun kardeşim? Parayı alma o zaman. Niye alıyorsun parayı? Ona da ses çıkarmıyorlar.
Senin sorumluluğunda
Evet, onun sorumlu olduğu için ortak alan olmadığı için sen ödemen lazım. Onları da ödemiyorlar. Nasıl olacak o zaman bu iş? Yani herkes birbirine atıyorlar bu suçları. O nedenle yani bir şey diyemiyorum yani bu politika şeylerine. Yani biz yani hepimiz burada vatandaş olarak yani esnaf olarak hepimiz perişan haldeyiz yani.
bu suda daha çok zarar var.
Çok kötü. Ya şurada bir tekel bayi var karşıda. Orası biz, bir de şu yanımızdaki olan Şahsam diye bir arkadaş, o da aynı. Çok büyük zarar. Onun 1 milyon zararı var. Tabii makineleri gitti adamın. Bizim burada 80'den 100 bin. Oradaki 150, 200, 300 bin. Yani Shell keza öyle. Yani ne bu böyle rezillik ya? Vatandaş bunu çekmek zorunda mı kardeşim? Oy için gelirler buraya, kapımıza dolaşırlar. Ondan sonra hizmet nerede? Hizmet nerede? Ancak bu belediye, Soyer'in belediyesi gider ancak Alsancak'ta pisket yolu yapar. Bir de kaldırım işi. Onların işi bu. Ama diğer işler değildir. Diğer işleri bıraksın da adam gibi birisi gelsin, adam gibi birisi yapsın. Amacımız bu zaten. Biz hizmet istiyoruz burada. Şov istemiyoruz. Şov olayları bitti, eski tarihte kaldı.
Artık yemiyor vatandaş.
Yemez abi, kim yenecek? Hiç kimse yemez yani. Hele ben hiç yemem. 32 yılımı vermişim yurt dışında. Ben Avrupa'yı biliyorum. Bizim muhtar Nedim Bey dedi, ne diyor? Arkadaş burası bir sahil. Kardeşim sen Avrupa'ya gittin mi? Gitmedin. Sen biliyor musun? Kiel Almanya'daki, Monaco'daki Fransa'nın sahilini biliyor musun? Ben yaşadım orada. Orada da sel olmadı. Yağmurlar yağdı. Almanya'nın yağan yağmur 1 metreküp buranın yani %5'i etmez. Orada sular çekiyorsa asfaltta senin burada niye çekmiyor? Altyapın yok. Bozuk. Bitti. Yapman lazım kardeşim. Önem buraya vereceksin. Yani menfaat günü bitti yani. Herkesin gözü açıldı burada.
Gelmiş geçici olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hangi haberde yayınlayacak bu? Ege hangi saatte?
Biliyor musun? Egenet TV, Ege TV değil abi.
Tamam, Egenet TV.
Ben internet yayıncılığı yapıyorum YouTube'dan. Saat 11 gibi falan, 11-12 gibi yetişir ancak.
İnternet.
Hı, YouTube'dan.
Tamam.
YouTube telefonun yanında mı abi? Var var. Aç abi telefonunu.
Bir şey olduğunda ben sana şey yaparım.
Baba sen YouTube aç. Egenet TV diye gir abi. Ege Net. Ege TV değil abi. Egenet. Egenet TV. Bak üst altta. Hı hı.
Yani
Abone olabilir misin? Logoya bak. Ha, videolara geleceksin. Burada çıkacak.
burada çıkacak.
Aynen öyle.
Tamam abi.
Tamam babacığım.
Tamam.
Çok üzüldüm ya.
Saat 11 dedi.
Yemin ediyorum Kemal benim adım.
Kemal.
Evet.
Abi memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Abi var ya, yemin ediyorum içim gitti. Çok üzüldüm ya.
Allah razı olsun.
Bu kadar, ben bu kadar tahmin etmedim. Dün Hatay Caddesi'ndeydim ben önünde.
Evet.
Poligon Deresi'nin oralarda.
Evet.
Yani millet orada.
Niye?
Bir dakika abi ya. Şu arkadaşları da alayım ben şöyle.
Çok. Evet al al al. Arkadaşlar işte yapıyorlar işte yani.
Fenomen olduk yani.
Yani.
Arkadaşlar belediyenin personeli mi abi?
Hayır değil. Bizim adam biz tuttuk getirdi.
Siz tuttunuz.
Evet aynen. Biz tuttuk. Geliyorlar işte belediye işte diyor da taşımıyor.
Evet.
Yani pislikleri almıyor ancak püskürtüyor. Başka bir şey yaptığı yok yani.
Aynen. Şöyle görüntü alayım biraz daha.
Tabii.
Ege TV abi.
Ege Egenet YouTube'da çıkıyor.
Egenet TV abi. Egenet TV.
YouTube'a bak. Akşam 11.
Çekmeye devam.
Bakıyorum yani varım.
Yok böyle bir şey ya.
Pislikler hepsi buradan çıktı işte.
Yarısını da attım.
İşte belediye yönetiyor.
Hükümet de kuramazlar. İktidara da gelemezler.
Kuramazlar. Ya devam etsinler bunlar böyle. Devam etsin.
Abi kaçtım ben, görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Öpüyorum.
Sağ ol abi. Bak şu arkadaşı da çekin oradan.
Hangisi?
O yanda var ya bak yukarıda bak.
Tamam. Evet, Egenet TV izleyicileri, Güzelyalı semtinde yağmurdan hasar görmüş mekanları ve gösteriyorum sizlere. İnanılmaz derecede şiddetli yağıştan dolayı etkilenen iş yerlerinin son hali böyle. Bu görüntüler inanın size sözün bittiği yer diyor. Selam, kolay gelsin, geçmiş olsun.
Mikrofonu kime uzatayım? Merhaba.
Merhabalar.
Büyük geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Neler yaşadınız? Paylaşabilir misiniz?
3 gündür soğukta sabah 7, akşam 12 çamurlar içerisindeyiz. Hurdacılardan korumaya çalışıyoruz. 3 gündür temizlemeye çalışıyoruz. Burası bir güzellik salonu. Ciddi hasar var. Bütün cihazlar çöp. Bilmiyorum yani, yardım bekliyoruz.
Ne kadar hasarınız var efendim?
500 bin lira bütün cihazlar. Burası bir güzellik salonu ve 15 tane cihaz var içerisinde. Sadece lazer cihazı zaten 200-300 bin liralık bir cihaz. Ne yapılır bilmiyoruz. Şu an sonuçları bekliyoruz yani.
Çok zor. Büyük geçmiş olsun.
Hasar tespitleri yapıldı ama
Çok üzüldüm. Sigorta var mıydı?
sigortamız da yeni bitmişti. Yani 3-5 günlük bir bitme süresi vardı.
Yenilememişsiniz.
Talihsizliğimiz bizde işte fiyat alıyorduk. Şuradan mı yapsak, buradan mı yapsak konuşması yaparken yakalandık.
Çok kötü olmuş.
Evet, çok kötü oldu.
Büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Belediyeden destek beklentiniz nedir?
Yani ne gelir bilmiyoruz. Şu an bekliyoruz.
Gelip hasar tespiti falan yaptılar mı belediye?
Yaptılar, evet, hasar tespiti yaptılar. İtfaiye yaptı tabii, belediyeden değil de suyu çeken itfaiyeciler yaptı.
Hı hı.
Şu an kullanılmaz halde. Bizler de işsiziz. 3 tane eleman. Çöp yani, burası çöp.
Neler hissettiğinizi anlayabiliyorum.
Umarım.
Büyük geçmiş olsun.
Evet, hepimizin sorumlulukları var. Bakmakla yükümlü olduğu insanlar var ve şu an bu gibi durumda biz de işsiz kaldık. Yani bu derelerin 2021'de şehir içine akması gerçekten çok üzücü. Başkan bu konuda ne yapar bilmiyorum. Dibinde deniz varken derenin denize değil de merkeze akması bilmiyorum yani. Ben bu soruyu kendime 3 gündür soruyorum. Başkana da sormak istiyorum görürsem. Buna da cevap bekliyorum. Buna cevap bekliyorum. Bu konuda da ne yapılacak çok merak ediyorum. 30 yıllık emek çöp oldu burada. Patronumuzun 30 yıllık emeği çöp oldu burada. Ve elindeki tek kurşunuydu yani, bitti. Biz de bittik, o da bitti. Yani şu an herkes kadrodan işçi çıkarırken nasıl bir iş bulacağım? Ben de onu merak ediyorum şu an yani.
Büyük geçmiş olsun. Şöyle biraz görüntü almak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Keşke şurası temizlenmeden alabilseydiniz, bir görseydiniz yani.
Sizde var mı videolar?
Var fotoğraflar, videolar çok var.
Ben sizden